Yüzümüzdeki gamzeler ne anlama gelir? Aslında anne karnındaki kasların kısa gelişmesinden kaynaklı yanaklarda oluşan küçük çukurluklara gamze deriz. Genellikle anne karnı travmasıyla eşleştirdiğimiz bu durum annesinin hamilelik sürecinin zor geçtiğini gösterir. Yakınlarının onu desteklemediği veya eşinin onun yanında olmadığını sıklıkla düşünmüş olabilir. Gamzeye sahip insanların da en temel özelliği çok sevmektir, çok da sevgi beklemektir. Anne karnından itibaren kabullenmeyi fazla beklediği için bu insanlar sevdikleri konusunda fazla kıskanç ve seçici olabilirler. Ama birini severse veya sevgiyi ona yönlendirirse burada da bir aşırılık söz konusu olur. Çünkü bir insan nasıl sevilmek isterse öyle de sever. Fizyonominin de en eğlenceli yönü bu bilgileri teyit edebiliyor olmanız. Kendinizde veya yakınlarınızda bu bilgiyi teyit edebilirsiniz. Siz de dış görünüşünüzdeki bu farklılıkların anlamını merak ederseniz irtibata geçebilirsiniz. Bu ve benzeri içerikler için sayfamı ziyaret edebilirsiniz.